Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ayhan.
Ben Bedran.
Ben Sabri.
Ee, bugün e,
Minecraft Survival'ımıza devam ediyoruz.
şey eski evimizi bitirdik. Yani yaptığımız evi bitirdik. Bugün şey şu kan, e, üç, üçümüzün evi olan bir ev mi desem artık, yazlık mı desem.
Bizden yazlık. Yazlık.
Alem versene onları.
Vurma oğlum ev.
Alem onları ver.
Burayı yapacağız.
Vuru, vurma, vurmazsan veririm.
Tamam.
Tabii burayı yapmak için malzeme toplayalım.
Al, attım.
Topladık aslında bayağı.
Vurma.
Aa enayi.
Sabri sana ne lazım?
Bana cam mı odun lazım.
Bende odun var oğlum, bende odun bol var.
Tamam, biz Alem, biz Alem'le kum kazalım.
Tamam oğlum yerleri kaplayın. Alın size şey atıyorum.
Alem gel kum kazalım.
Ben pickaxe ver, pickaxe.
Al attım işte aşağı.
Arkadaşlar on beş dakika sorununu giderdik diye düşünüyoruz ama biz yine on beş dakikada like atmayı unutmayın falan filan diyeceğiz.
Evet. Diyemiyoruz.
Diyeceğiz. Diyeceğiz.
Diyemiyorduk ama şimdi diyoruz.
Hayır diyeceğiz, dur bir dakika. Mal. Diyeceğiz. Ee, videoyu orada kesebiliriz yani. Eğer olmazsa, YouTube almazsa videoyu orada keseceğiz.
Ay yanlışlıkla. Oğlum yapma.
O yüzden size yani kötü bir şekilde sunmuş olmayacağız. Ee,
Eğer ya biz on beş dakika videosunu çözdük yani, gerçekten olabilir. Çözdük yani, yüzde yüz çözdük.
yüzde yüz değil Alen, yüzde seksen olmaya da bilir.
Oğlum yeşil ışık yanıyordu.
Olabilir. Ama işte bu arada biz sabah Sabri ile bir multiplayer yaptık.
Ayarlandı diyor, yazıyordu.
Şey, e, piramit bulduk.
Aynen öyle. Screenshot'ını da aldılar.
Ama sildim ben onu.
Benim şat var, inşaat var abi, karıştırmayın.
Altında T N T de bulunuyordu. C D neydi bu arada?
Orta orta
Ee, bir şey Allah ne verdi?
Ya Allah ne verdi?
<laughs> Verdi.
Allah ne vardı?
Vardı.
Vardı. Aynen vardı.
Verdi. Oğlum ya şey. E, Azerbaycanların soy ismi, soy isimleri birazcık garip. E, Allah verdi falan var.
Ha. Hüseyin Allah verdi.
Ali Allah verdi. Harbiden şey Kartal Adam'ın şey kanalına abone olan Hüseyin Allah verdi diyorum ya. Ali Allah verdi diye birisi var.
Arkadaşlar Karton Adam da çok sevdiğimiz bir kanaldır.
Evet.
Evet, And- en sevdiğimiz Android kanalıdır.
Ona her gün takip... Aynen. En sevdiğimiz kanal anne Android kanalı. Yok, en sevdiğimiz e, Android, evet.
Android Android kanalı.
Android.
Artık Android çok az video atıyor.
Ya yok be. Ben Android'i seviyorum. Tamam, çok iyi birisi o da.
Ama çok az video atıyor.
Ya bir Survival'a başlasın.
Bir kere başladı, o da bir bir kere çekti, daha da çekmedi.
Lütfen.
Artık tutak şey, artık benim tabletim mallaşmadı.
Taş ver, taş ver, taş ver, taş ver.
Tamam lan tamam.
Alihan bak mallaştıysa videoya bakacağım.
Mallaşmadı. Şu an on attım lan, tamam.
Taş ver. Çok teşekkür ederim. on sekiz mi?
Alihan'ın tableti bir kez tamire gidip geldiği için bu aralar kafası iyi değil Alihan'ın <laughs> tabletinin.
Evet. Mal yani benim tabletimin, yani benim tabletimi mal diye isimlendirebilirim.
Katıksız mal.
Şu anda benim şey tablet mo Samsung Galaxy Tab üç modu olsaydı ben tabletimi şey e, isim etiketiyle şey yapar, yani Anvil'den şey
Mal yazıyor.
Oğlum kapı verin, kapı kapı.
yapabilirdim. Katıksız mal ismini koyardım.
Kapı verin, kapı.
Alihan dediğinden bir bok anlayan.
Benim artık T, T yüz on değil T iki yüz onmuş.
Ney?
Çünkü yazın güncelleştirmesi oldu ya bende.
Bende de değişiyor. Onlar değişiyor.
Benimki T iki yüz on artık.
Bu arada ee, Sabri ile Alihan'ın cihazı ee, şey Tab üç, benim bir Tab dört.
Sabrinki hala T yüz on.
Ben sonradan aldım.
Kapı ver, kapı ver.
Oha lan.
Sabri sen niye hiç konuşmuyorsun lan? Biz Alihan'la videoda birlikte.
Kapı ver.
Kapı, <laughs> kapı verdim.
Kapı ver diyor. Kum kazıyorum lan.
Kapı ver lan. Şimdi.
Ha, ha. Kapı yapabilirim ki oğlum ben.
Chest'te bir tane kapı var.
O.
Bir sürü kumum var, tamam.
O.
O iş tamam.
Bir dakika, ben bir şarjıma baktım. Oo, yirmi olmuş.
yirmi mi?
O dört tane kapı yaptım. Gittim marangozdan yaptırdım.
dört dakika olmuş video.
dört dakika mı? Oğlum on beş dakika olduğunda zaman ne çabuk geçiyordu lan.
Aynen. O artık abi ya John Cena'yı kim sevmez ki?
Bir dakika. Bir dakika mal.
Ben seviyorum, o yüzden değil.
Ya oğlum ya. İki kapı yanlış koydum ya. Of ya.
Ben köylülerin evlerindeki taşları sömürüyorum.
Arkadaşlar bir de Alihan'la bu aralar Vegas benlikleri için şey Gigabyte ayarlamaya çalışıyoruz.
Evet. A, a, onun için ben Shadow Fight'ı bile şey gözü öne koydum, sildim.
Ben de hafıza kartı alacağım.
Shadow Fight o kadar ilerlemiyor ama.
Ben de hafıza kartı alacağım. Dur bir dakika ya, hafıza kartı alacağım. Ee, sonra da Vegas'a başlayacağız. Alihan sen de o kayıtlıydı zaten hesabı. Kayıtlı yani.
Aynen kayıtlı ama yine de sabah attım.
Ama
Çünkü hem, hem iki yeniydi.
Bir, ben ben söyleyeyim
Yani.
lan başka yerlere bakmıyorum.
ya. Kapılar nerede? Biraz tahta falan lazım zaten.
Atıyorum.
Oha lan! Nerede nereye atladım bakın.
Beyler taşı olan, taşı olan, taşı olan.
Neyi taşıyor?
Ben atarım sizi.
Gel buraya fırın yapalım şey.
Hu.
Ben burada bir sürü ee,
Ben Assassin's Creed'im.
Al sana taş. Toprağdan attım.
Oha harbiden Assassin's Creed gibi, gibi her yere tırmanıyorum lan.
hani beş tane mi?
Al lan al.
Allah. Düşüyordum. Assassin's Creed havam bozuldu.
O değil, o değil.
Ah düştüm.
Oğlum bana harbi fırın yapacağım ben.
Bak Bediran.
Fırın yaptım. Yok mu?
Abi eski kanalımı özledim ya.
Envanterime bak.
Alihan Yılmaz hesabımı özledim.
<laughs>
Şu anda Clash of Clans hesabım geri gelmiş olurdu.
Aha, Alihan kendi kendine konuşuyor. <laughs>
Kendi kendime değil, size bir duyuru yapıyorum. Yani Sabri'de. <laughs> Bedirhan demiştim ya.
Bize niye yapıyorsun?
Öleceğim acaba.
Ben de öleceğim.
Ben de öleceğim. Şaka ben ölmeyeceğim. <laughs>
İnsan kapıyı kapatır.
Hadi gelin yatalım.
Alihan bana taş bul Alihan. Hayır.
Oğlum gidip köylülerin, köylülerin
Oğlum gece çalışacağız.
Ya oğlum ben kendime bir tane...
evinden taş sömürün işte.
Oğlum ya ben kendime bir tane daha ev yapacağım.
Sen sömürdün mü?
Hayır.
Oğlum ben kendime bir tane daha ev yapacağım.
Bir, birazcık almıştım da geri koydum.
Oo Sabri başlarım senin evine ha. Bütün malzemelerimizi harcıyorsun zaten öküz.
Birazcık koymuştum da ama geri koydum.
Şaka yaptım. Aa!
Birazcık sömürmüştüm de geri koydum.
Alihan.
<laughs>
Dayı.
Vurma lan, vurma, ölüyorum.
Adam ol lan.
Demir kılıç mı var senin elinde?
Yo.
Nasıl?
Varsa seni çağır.
Taş.
Aa demir buldum.
Hani demir?
Bak taş lan taş.
Aaaa! <laughs> Peki ettirdim.
Fake İstanbul.
Ya Bedirhan hadi oğlum gel ya. Alihan kalk. Kalk lan. Alihan iki.
Dü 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 dü.
Alihan Aga iki bin altı.
Ya oğlum bırak ya.
Ali'nin hayalleri soldu.
Ya öyle isim koysam var ya.
Eee.
Dur lan. Yarım saat seni bekledik diye sana ceza. Occupation.
Oğlum bak.
Aa.
İn aşağı.
Aa.
İlla kurba. Kurba kurba.
Lan Sabri.
Neyse izleyen.
Al sana enfeksiyon ne
Ananın.
Aa, aa, aa.
Oğlum benim tam da gözlerim kapattı be kapattı benimki. Hiçbir bok göremiyordu. Etraf kapkaranlıktı.
Lan Sabri.
Lan tekrar yenilendi bar.
Ne?
Aynen.
Can da yataktayken eğiliyorum. Yataktayken eğiliyordum.
Sabah söylüyorum.
Öleceğim öleceğim ben de. Ben de gel lan buraya gel gel. Bırakın gelsin.
Bırakın gitsin.
İnsan kapıyı kapatır hayvan.
Amına.
Ya difficulty kapa şey açsana.
Neden?
Allah al açacağım.
Açın oğlum ya.
Ha.
Kaç dakika oldu Alihan?
Sekiz.
Biz şimdiden like atmayı unutmayın diyelim.
Amına.
Arkadaşlar like atmayı unutmayın.
Ha, ha.
Evet like atarsanız sevinirim.
Abone olmayı da unutmayın.
Abone ol, abone ol. Tı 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 tı.
Abone olun.
Abone ol.
Tı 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 tı.
John Cena.
Abone ol.
Abone koy.
Enayi, enayi.
Pornocu abone. Tövbe estağfurullah.
O var ya şey Hitman Absolution'daki Hitman var ya, Hitman var ya.
Tabii iki canım kaldı, vurma. Lan yine düştüm.
Aa.
Eee? Hitman'in ben keltoş.
Şey ee, <laughs> o aslında onu oyna yani şey onun yani onun aktörü aslında bir po şey yıldızı. Anladım, porno.
Ya bakın benim uygulamam yüklenmiş mi?
Evet.
Aa videodaydık lan.
Videoda ne diyor ya ama?
Kim?
E sen dedin.
Ben ama sonra da videoda olduğumu hatırladım.
Ne dedi?
Ne dedi? Küçük çocuğa bağladık.
Ben de oyun kastı böyle, ben çıkayım.
Nerede?
Abone ol.
Abone ol dedim lan seni salak.
Ana yüklenmiş lan.
Ne?
Aa, oğlum ben, oğlum hadi.
Abone ol dedim seni salak.
Oğlum azıcık daha çıkıp bitireyim ya.
Ya yok ya.
Yok oğlum.
Boşuna mı yaptık on beş dakika sınırını?
Kim bana vurdu? Kim bana vurdu? Açıkça söylesin. Öldüreceğim.
Açıkça söylesin o keltoş.
Öldürme lan.
Gel buraya, gel gel.
Hayır. Hayır.
Abone ol.
Alanı yakalayana
Tamam tamam. Diamond dedim.
Alanı yakalayana dört tane demir vereceğim.
Yemin et. Al. Allah. Allah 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 Allah. Alihan Alihan Alihan.
Yakalayıp da öldürene.
Tamam.
Çıktım ki.
Ya oğlum mal. Videoda niye çıkıyorsun? Seni öldürecek hali.
Tamam arkadaşlar döndüm.
Mal oyundan çıkmış gerizekalı.
Mama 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 mama.
Sonra da videoyu durdurdu mal.
Koşamıyorum lan.
Koşma. Ay ay.
Lan.
Lan oğlum görüntü kaliteni açsana. Videodayız lan.
Oğlum benim şarjım az. on altı.
Ne yapayım oğlum? Gel şuna tak.
Yok gerek yok. Zaten birazdan videoyu bitireceğiz ya.
Allah'ım ya. Birazdan değil, yirmi dakika çekeceğiz biz.
Oha.
Hadi oha.
Ne oha lan, boşuna mı yaptık?
Oğlum difficulty kapatsana.
Gökte.
Yok ya.
Oğlum koşamıyoruz.
Ne yapabilirim?
Yo, ekmek köyden.
Git yemek bul. Mesela bende yemek bitmez. Bedran gel.
Bende yemek çok.
Me. Bedran gelme. Aha.
Sabri şeyde evde iki altmış dörtlük kum pişiyordu. Cama dönüşüyordu.
Bir şey muydu?
Pişiyordu dedim.
Ben alırım, tamam ben alırım.
Oğlum ne vuruyorsun lan?
Vururum lan. Sana ne? Allah Allah. Benim dediklerimi düzeltmeye çalışma. Ben doğru söylüyorum mal.
Aa kum. Tamam ben bunlarla evin üstünü kaplayacağım Bedran.
Türkçem senden iyi gerizekalı.
Aldım. Bedran ben bunlarla evin üstünü kaplayacağım.
<laughs> Alen çok piç.
Aldım. Okey.
Ya tamam, zaten onun için kazdım. Alen çok piç.
Ee, ben
Bende iki tane rotten flesh
Lan biz videodayız.
koşuyorum.
varmış.
Alen senin mekanizmanı.
Koşuyorum.
Ya bu ne ya?
Ben mi yaptım oğlum?
Kim yaptı lan onu?
Ben yapmadım.
Ben doğru düzgün şurayı yapıyordum. Alen geldi lever lever koydu. Bir şeyler yaptı buraya.
Koşuyorum gündüzleri.
Mal. İçeri girmek için birini açıyorum, biri kapanıyor. <laughs>
<laughs> <laughs>
Sabri vurma.
Sen bana bir vurursun, ben sana on vururum. Tamam akıllı.
Allah.
Ya difficulty'yi kapat.
La Allah! Buraya kapı koyanın.
Ben.
Sen Sabri koydu.
Ben.
Sen koymadın mı?
Lan! Lagda kaldı! Lagda kaldı! Ya ay!
Yo. Ben şu an orada değilim ki.
Tamam, level'ları söküyorum.
Abi oyundan çıkacak galiba.
Level'ları söküyorum, tamam.
Abi bu ne biçim şey ya?
<laughs> Yapacağım mekanizmayı.
Oğlum ben cenabetim oğlum, bana yaklaşmayın.
Gel buraya cenabet.
<laughs> Hepiniz cenabetsiniz.
La hevle ve la kuvvete.
İlla billahi lazim.
La abi la. Hangi mal burayı yaptı?
Ne?
Kapıları.
Hangi kapıları? Vurma ölüyorum, vurma.
Amına koydum koydum.
Çek. Çek çek.
Vurma.
Vurmayı.
Samanlı köyü de.
Alihan intro koyalım burada.
Oğlum ben sana sadece lakta kaldığı için vurdum.
Alihan Aga öldü. Dü dü. Sabri çok.
Şimdi
O sakın çıkma. Yine kavgalı bir bölüm oldu.
Çıkabilirim.
Yine kavgalı bir bölüm oldu. Evet. Evet arkadaşlar.
Kaçın.
Şimdi Sabri'ye bir katliam düzenleyeceğiz.
Kaçın.
bizim bizim bir tane bölümümüz vardı, iki de bizi öldürüp duruyordu ya.
O lav var. Aa.
Sabri'ye bir katliam düzenledik.
Aynen. İki, ben okla saldırdım.
Ama ve a, ama ama hiçbiriniz Aa, bal kabağı
Ama ben bilerek seni öldürebilirdim ama bilerek öldürmedim.
Ben bir kere var ya şey Bedran'ı hareketliyken bir okla vurmuştum.
buldum. Oğlum.
Hatırladın mı?
Ha. He, yanlışlıkla vurdum lan onu.
Yanlışlıkla da bir yanlışlıkla vurmadım.
Yanlışlıkla. Hedef almadın ki bana.
Yanlışlıkla vurmadım. Yo aldım ki.
Boşa salladı işte.
Boş sallamadım.
Ya.
Oğlum boşa sallamadım.
Ya senin oradan beni vurman imkansızdı.
Vurdum. Oğlum Sabri de şahit ya.
Ya oğlum boşa salladın işte.
Oğlum ikiniz bana katliam düzenlediniz ama hiçbiriniz yenemediniz.
Sabri ben o, o mesafeden okla vurmadı mı? Bilerek. Takılmıyor ya. Onu bile koymadılar daha ya. Enderman'den bile korunamıyoruz artık. Minecraft sıfır on bir sıfır çıkınca ilk bu binada ilk önce Minecraft sıfır on bir sıfırı ben
De. Sabri, Sabri öldürme.
Öldürürüm lan seni var mı?
Öldürme, öldürme. Katliamı yapma.
Lan canım feci gitti, gel buraya.
Benim de gitti.
Oo, oğlum abi canlımız var.
Aynen aynen.
Bir başladı.
Bak neden ışık kaynağı koydum.
on dört dakika oldu her video.
on beş dakikada kapatalım.
Oh.
Başlattın mı?
Oha lan. E, Sabri'nin elinde şey var. Balkabağı var.
Evet.
Başladı.
Arkadaşlar biraz uzun bir ara verdik.
Yanlış.
Ha, olay çıktı işte.
İki saatte ben şey eşyalarımı bulamadım.
Oo. Kör ya, yön bulma kabiliyetini kaybetti.
Kim oğlum eve gelsene lan.
otuz
Son günler hepimize bir hastalık salgını var.
Olmadı ya, yatsana.
Beyler on Aralık'ta kar yağıyormuş, doğru mudur?
Oğlum
on beş dakika yirmi saniye olmuş.
kapatalım.
Hayır, kapatmayacağız.
Abi ya.
Devam edeceğiz.
Hadi
Bir beş dakika falan.
beş dakika daha dayanın lan.
arkadaşlar size, hadi arkadaşlar size kıyak, size kıyak beş dakika daha dayanırım.
Aynen beş dakika daha ol.
Neyse şu şey oynayalım.
Hatta yirmi beş de çekerim ben, otuz da çekerim.
Yeni geldim bir işten.
Bir saat çekek mi?
Oğlum yoksa şey.
<laughs>
Bir dakika.
Oğlum elimde bir altmış, bir altmış dörtlük bir yirmilik o şey var, glass.
Beyler şimdi bunları ben hep yaptım lan.
Ama yüklen... yedi yüklendi mi acaba?
Tamam işte ben de kaplıyorum. Ne yaptın? Aa.
Ben belki kendim ev yapacaktım.
Ben de birazcık ek, ekte bulundum. Aa, yani
Ekte bulunun.
Sen ekte mi bulundun?
ek, ben onun üstüne on tane şey ekledim.
Ben seni bir eklerim.
on tanesiyle sen burada götünü bağlayamazsın.
Ekler. Vallahi.
Ekler tatlısı yersin sen, ekler.
<laughs> Videoda.
Aa.
Aa, Kur'an kursunda ekler tatlısı yemiştik, ne güzeldi.
Aynen. Aa lan burada spawn mı var?
Hoca güneş, hoca güneş, hoca güneşin altına koymuştu. Biraz böyle ıslak gibi.
Aa lan burası.
Tadı değişmişti. Sonra Sabri'nin midesi bulanmaya başladı.
Ya ama ondan sonra yedik geçtik işte, Allah ne verdi.
<laughs> Aynen, öküz gibi yedik. on tane falan yemişiz.
Allah ver. Lan şu ma kim buranın yanında var ya gizli bir tane maden var.
Allah razı olsun. <laughs> Nerede?
İşte yanında birisi maden açmış.
Ben açmışımdır. Kim açacak?
Uuu, süper poop.
Eyvah, bir tane cam büyük yoluna gitti.
<laughs> Yani kafa savaşları.
Bedran bir tane cam büyük yoluna gitti.
<laughs>
Level savaşları. Tamam, level savaşları.
Ulan sizi döverim ha.
Level savaşları. Woo.
Burası ya.
Artık camlı bir tane
A, a, a.
Alihan'ın kafesi. <laughs>
<laughs> kafesimden çıkacağım. <laughs> Oğlum ölüyorum ölüyorum ölüyorum.
Ben yem vereceğim Alihan'a.
Ee, öldürme öldürme.
Aa, burayı ring yapalım. Birbirimizi öldürek böyle.
Hadi Alihan'la ben. E, e, şey.
Hayır hayır hayır.
Ve durun, ben sunuyorum.
Hayır ben hayır ben geri çekiliyorum.
Başla. Fight.
Geri çekiliyorum. <laughs>
Tamam.
Geri çekileni biz çekeriz.
Hayır hayır yapma.
<laughs>
Tamam.
Ölüyorum.
Geri çekiliyormuş. Alihan geri çekiliyorsa.
Koşun Allah Allah. Alihan çıkma, öldürmeyeceğiz gerçek.
Oğlum ya yapmayın ya.
Oğlum biraz eğlence yapıyoruz, anla işte sen de.
Aynen, aksiyon yapıyoruz. Minecraft'ta bak şimdi çok kötü bir şey yaptım. <laughs>
Gel lan buraya, oyun kastı var.
Hadi gel köye kaçalım.
Oğlum bu Bedran.
Alihan yardım et Alihan.
Köye kaç, köye kaç.
Oğlum bu Bedran çok cenabet.
Köye kaç.
Aa oyun dondu anasını ya.
<laughs>
Oğlum ne cenabetsin sen ya.
Sensin cenabet, benimle uğraşma.
Oğlum bak böyle kaldı yine ya. Ee.
Bir tane adam var böyle yapıyor.
Ala sizin sınıfta bir tane çocuk var. Güldürü çocuğa yapıyor.
<laughs> Alihan'ın sınıfı işte.
Aynen Omal Furkan.
Furkan mı?
Omal Furkan.
Fruko.
O Furkan. Tam bir yarı. Tam bir.
Çok kötü bir şey yaptım. Sabri'ye yaklaştım. Alihan yardım et.
Ulan yine
Dı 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 dı.
Ben köydeyim.
Minecraft'ta aksiyon. Alihan yardım et.
Köye kaç.
Köye kaçıyorum. Alihan ölüm Çomağını hazırla.
Ölüm tamam.
Alen hocaya söyle.
Du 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 du.
Alihan ateşli kırbacı hazırla.
Alen hocaya söyle bir gün önce ezanını okusun.
<laughs>
Mezarını hazırlatsın.
Ah ben şu an ben tam ben şu çitin çit,
Alihan mezarımı kazsana. Şey boşuna hocanın
Kırmızı güller
çitin
şey.
eklesinler.
üstündeyim şu anda, ezan okuyorum.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Allah kendi canı. Allah buraya kapı kapı.
Allahu Ekber.
Hadi sonra bir canım kaldı. Bir canım.
Allah. Tamam hadi oğlum.
Benim şeyim de var.
Tamam şimdi olay çıktı.
Şey.
Bir şey yapmayacağım.
Vurma. Niye vuruyorsun?
Alihan da gelsin ezan okunuyor.
Bakın gelin gelin. Bakın arkanıza bakın. Bakın. Ben çitlerdeyim.
Ne?
Sabri beni görüyor.
Gördüm seni, çık.
Bakayım bir dakika.
Neredesin?
Bak.
Alihan dur. Alihan dur, inme.
Oha nasıl çıktın oraya?
İnme.
<laughs> Şuradan şuraya atladım.
Dur bir dakika.
Nereden nereye atladın?
Şuraya çıkıp şuraya atladım.
Çatıya mı çıktın sen?
Evet. <laughs> Oğlum dedim ya Assassin's Creed'im.
Ben daha kolay çıkarım.
Alihan neredesin?
Bu çatıdayım. Amına. Ah be çıkamadı.
Çıktım.
Uçamadı kuş. Bu da bu kuş da. Vurma, vurmayın ölürüm. Vurmayın.
Aa, Alihan'ın kafesine çıkarma.
Alihan'ın kafesine koyduk.
Onları öldürürsen Alihan onların ikisini öldürürsen şey.
On, o yirmi dakika oldu resmen. Neyse arkadaşlar bugün ne?
Hayır.
Evet arkadaşlar abone.
beş dakikada. beş dakikada abone.
On on dokuz dakika lan.
Ha bir dakika hadi.
Oo.
Usiya.
An vurma.
<laughs>
Aa ben de sana yumru vurma vurma.
Yumruk mu vuracaksın? He?
Hayır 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 hayır.
Kime vuruyorsun lan sen? E, e.
Allah kavga çıktı. <laughs>
Allah Aa, vurma vurmuyorum.
Hayırdır oğlum, kime vuruyor? Gel buraya.
Cumburlop cumburlop.
Vurmadım oğlum vurma.
Gel buraya. Gel buraya.
Neyse arkadaşlar, like atmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın.
Bırakın geçsin. Abone olmayı ve like etmeyi unutmayın.
Bakın da videoyu durduran bari.
Ve coin atmayı da unutmayın.
Arkadaşlar bir dakika. Like atarsanız ki videolar daha çabuk geliyor.
Daha fazla gelecek.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Bu videoda bir like patlaması bekliyoruz.
Like atmayı unutmayın. Görüşürüz.